Aşağıdaki kablolarımızı görünce grup prizleri doldurmuş poşetlere. Poşetlerdeki prizleri yere boşaltıp aşağıdan kablo alıyor. Yaklaşık 33 dakika içeride kalıyorlar. Ve bunu hiç kimse duymuyor, görmüyor. Sokaklarda bekçi yok, polis yok. Asma kilidimizi kırıyorlar. Kapının alüminyum olmasından dolayı buralarına levye sokarak, buralarda izleri belli. Kapıyı kastırıp kapıyı açıp içeri giriyorlar. Pazartesi günü sabah 8.30'da dükkanı açmaya geldiğimizde kapının açık olduğunu gördük. 155 aradık. Polis ekiplerini çağırdık. Dükkana hırsız girdiğini belirttik. Hemen akabinde buraya işte memur arkadaşlar geldi. Arkasından olay yeri inceleme geldi. Detaylı bir görüntülere baktığımızda güvenlik kamerasının hırsızların yüzünde kar maskesi, ellerinde eldiven olduğunu gördük. Parmak izi alınamadı. Sokakların karanlık olmasından dolayı kamera kayıtları hep siyah beyaz çıkmış. Yaklaşık yarım saat içeride kalmışlar. Ve bizim buradan işte grup priz olsun, pildir. Onun haricinde aşağıda bakır kablomuz vardı. Bakır kablo götürmüşler. Kasada bir miktar nakit vardı. Bu parayı almışlar. Onun haricinde benim koleksiyon olarak kullandığım eski tuşlu cep telefonlarım vardı. Tamir için gelen buraya cep telefonları vardı. Ekranı kırık olan cep telefonları. Bunların hepsini toplayıp götürmüşler. Yaklaşık 10-15 bin TL civarında bize bir zararları oldu bu arkadaşların. Sokağa çıkma kısıtlamalarını onlara fırsata çevirdiler. Sokaklarda bekçi yok, polis yok, sokaklar karanlık. Bunlar için de yaklaşık 33 dakika iş yerimizde kalmışlar. O kadar rahatlarmış ki maskesini indirip kapının önünde sigara içmiş. Buradan 6.33'te çıkıyorlar. 10 dakika sonra geri gelip unuttukları bir poşeti geri alıyorlar. İş yeri içinde iki hırsız arasında bir tartışma oluyor. Diğeri artık ne istediyse aşağıdaki kilidi kıramayınca valiz getirmişler. Yakınlarda bir yerde bunların bir araçları, bir şeyleri olması lazım. Valizi aşağıdan kabloları doldurmuşlar. Arkadaşına sinirlenip trip atıyor, kızıyor, bağırıyor. Polisten son gelen bilgi çevredeki kameralar yetersiz. Görüntüler siyah beyaz, eşkallerini belirleyemiyoruz. Şu anda bulunamıyorlar.
Geldiğimizde bu kilidin bazı yerlerinin oynanmış olduğunu gördük. Bazı yerlerinde de iz olduğunu gördük. Yani burada da levyeyle uğraşmışlar ama bu kapıyı açamamışlar. Biz de hemen polis ekiplerine haber verdik. Zaten arkadaş karşıya girdiği için hani büyük ihtimal aynı hırsızın olduğunu düşünüyoruz. Hemen bilgi haber verdik. Geldi, inceleme yaptı polisler de. Bu kilidi açmış olsalar bizim dükkanına gireceklerdi. Bu kilidi açamadıkları için bizim dükkanımıza giremediler. Dükkanlarda çok fazla değerli mal bulundurmamalarını tavsiye ediyorum. Bir de kasaları varsa kasalarına Düzenli bir yere, yani kapılarını da kilitlerini olsun düzenli bir şekilde koymalarını tavsiye ediyorum. Bir de kamera olabilir ya da alarmlarını mutlaka çalıştırıp veya kontrol ederek gitsinler. Yani asma kilidimizi ellemişler, bir de levye ile birkaç yerinde iz bırakmışlar. Kapıyı açamadıkları için de girememişler. Yani bu kilidin bir faydasını görmüş olduk biz de.